Evimiz villa gibi, ciddi öyle yani, çok güzel. Villa gibi bir ev yapmışlar. Allah kendilerinden razı olsun. Devletimizden, milletimizden, hakkı geçenler herkesten Allah razı olsun.
Asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezli büyük depremlerde ağır yıkımların ve can kayıplarının meydana geldiği Gaziantep'in İslahiye ilçesinde, Kırsal Gökçedere Mahallesi'nde depremzedeler için yapımına başlanan köy evleri hızla tamamlanarak hak sahiplerine teslim ediliyor. Kısa sürede tamamlanan köy evleri hem sağlam yapıları hem de modern görünümleriyle dikkat çekiyor. Depreme dayanıklı olarak froz kazık üzerine betonarme şekilde inşa edilen evler, depremzede vatandaşlar tarafından büyük beğeni topluyor. İslahiye ve Nurdağı ilçelerine yapılan köy evleri, villa tipi yapılarıyla öne çıkarken evlerine yerleşen depremzede vatandaşlarsa bu kışı sıcak ve güvenli yuvalarında geçirmenin mutluluğunu yaşıyor.
Allah herkesten razı olsun. Teşekkür ederim. Evlerimiz villaları aratmayacak bir şekilde e, orman içine yapıldı. Manzaralı. E, çok güzel manzarası var. Eski evlerimize göre daha konforlu, daha güzel oldu. Devletimizden Allah razı olsun. Bizi evlerimize kavuşturdu. Bir yıl içinde başladı, bir yıl içinde anahtarlarımızı teslim aldık.
Evimiz villa gibi, ciddi öyle yani, çok güzel. Villa gibi bir ev yapmışlar. Allah kendilerinden razı olsun. Devletimizden, milletimizden, hakkı geçenler herkesten Allah razı olsun. Çok güzel. Anca bu kadar olur yani.